Hey dostum, merhaba. Ben bu bozulmuş arabayı taşıyıp sana getirdim. Lütfen bunu düzeltir misin? Merhaba Ali kardeş. Benim de kepçem çıkmış. Bana yardım eder misin acaba? Hey, merhaba. Benim kapım açık kalmış, kapanmıyor. Lütfen düzeltir misin arabamı? Hey, selam. Benim arabamda bir sorun yok. Sadece kendimi göstermek istedim. Merhaba. Beraber safariye gidelim mi? Oo azizim, merhaba. Eski İstanbul nerede kalmış? Whoopi, merhabalar. Haydi oyun oynayalım. Güm, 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 güm. Merhaba. Merhaba. Bana yardımcı olur musun? Kepçem bozulmuş. Bana yardımcı olur musun Ali kardeş? Aliş, hangisini düzelteceksin bunların?